Çiftin Biri kanalından tekrardan merhaba herkese. Ben Ceren.
Ben Utku.
Şimdi Stranded Deep'te 18. gündeyiz. Yeni adaya doğru yol alırken vedalaşmıştık sizinle.
Evet.
Bence hemen kaldığımız yerden devam edelim.
Bence de. Ben hatta sürüşe devam ediyorum.
Çünkü ben çok merak ediyorum. Tamam.
Adamız şuradaydı ve adamıza devam ediyoruz.
Ben çok merak ediyorum bizi orada neler bekliyor.
Vallahi Ceren, ben de çok meraklıyım. Şimdi biz ne alırız oradan? Bitki alırız.
Ya bir bakalım ne var ne yok.
Bitki örnekleri.
Değişik şeyler.
Sandık almamız lazım bir sürü.
Bizim ihtiyacımız olan bir şey var mı ki? Çok özel olarak aradığımız.
Var.
Ne?
Işık.
Ha evet.
<laughs> Ya bir de şöyle bir şey. Olabildiğini alalım. Mesela bu adada ağaç kalmayacak artık.
Evet. Ağaçlar da tekrardan mesela yukalar tekrardan geri geliyor ya.
Yuka oluyor da palmiyeleri kökünden kesiyorsun.
Palmiyeler geliyor mu acaba? Ben merak ediyorum.
Bakarız. Ağaç kalmadı zaten neredeyse. Ben köpek balıklarından falan korkuyorum.
Bir de şeyi merak ediyorum. Mesela ilk gittiğimiz ada vardı ya, domuzla ilk karşılaştığımız ada. Oraya gitsek tekrardan sandıklar geri gelmiş oluyor mu acaba? Sandıklar da geri geliyor mu?
Yok, gelmez. Sandıklar geri gelmiyor. Bu sandık senin adada keşfettiğin sandıklar, artık başka yok bu sandıklardan.
Bakacağız.
Aha. Aldık.
Bir suyumuz az ha.
Şimdi
Bu arada susuzluktan. Evet.
şey içiyorum ben. Acil.
Yo, kendi suyumuz var. Acil içme.
Ama onu zaten yiyeceğiz yemek için.
Avladığımızı pişiririz.
Avladığımızı geri götüreceğiz.
Tamam hadi o zaman ye. Şeyi, acil durumu. Vardı elinde sanki.
Elimde yok. Elimde yok. Nerede ya bizim şey?
Salı.
Sal. Yine kayboldu mu? Hı.
Yok orada. Bize bakıyor güzel güzel.
Vallahi bu adayı yağmaladık bence Ceren. Bu adadan biz gidelim.
Hayır ya, köpek balığını öldüreceğiz.
Köpek balığı diğer adalarda da var. Yiyelim şu şeyi.
En üstteydi.
Güzel. Sadece su içelim dediğin gibi bir tane. Flask'ta var mıdır sence su?
Vardır vardır.
Vallahi varmış.
Tamam.
Bırakıyorum geri.
Hı hı.
Bırakamıyorum. Işığı alalım. Hı.
Şey bir dakika bir dakika.
Şeyimizi alalım. Tekerlekleri.
Envanterini açsana, envanterini.
Hı. Envanterimi açtım.
Bak şu gereksiz şeyleri bırak istersen.
Şunu yere atıyorum direkt yani.
Evet.
Şununla hiçbir işimiz yok.
<laughs>
Şununla hiçbir işimiz yok. Başka? İpler lazım. İp.
Etleri de koy bir yere bence.
Etleri de koyayım, doğru. Etleri de can olan şu şuraya bir yere koyayım.
1, 2, 3, 4. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi buraya dalıp şeyleri alıyorum ben. Aa, şuradaydı değil mi o?
Hı hı.
Tekerlekleri alayım.
Tamam. Onun yanına hemen gidelim o zaman.
Hemen yapalım. Dur bakalım.
Aa, etleri yere atmışsın.
Alırız şimdi onu. Gidemiyoruz zaten.
Şunu kullanmayı beceremedik ya.
Ya.
Tamam koy buraya ha.
Heh, tamam. Kaza yaptık hayatım. Heh. Heh. Neredeydi? Bundaydı değil mi? Bunda vardı.
Evet.
Ha?
Evet. Ondaydı.
Tamam. Dalıyorum buna direkt.
Al. Bak şurada hemen. Eline şey alman lazım baba.
Bunun iki tanesini kullanabileceğiz ama bilgin olsun.
Tamam.
Sonra aldım.
Onu dur nereye?
Bu taraf mıydı?
Yapmıştık ya, onun yanına yapacağız.
Tamam işte, ne tarafta o?
Ha, öbür tarafta.
Bu taraf. Dur çıkayım bir yukarıya.
Evet.
Heh. Göremiyorum ki.
İleride ileride bu tarafta.
Ha, burası. Yapıyorum.
Evet. Tamam.
Bunun üstüne de
Yok bir tane daha şuraya yapalım. Sonra üstüne yapacağımızı yapalım.
yok ki, bir tane kaldı orada.
Hayır, bir tane daha var. Böyle şey halinde.
Nerede peki o?
Daha aşağılardaydı.
Bunu ne yapayım o zaman? Bunu alayım tekeri. Şurada yukarıya koyayım da kaçmasın bu. Aha burada Ceren. Aha bak, bunu buraya koydum.
Tamam.
Koyamadım, dur. Gel kaçma. Heh, sıkıştırdım bunu buraya.
Hı hı.
Hani nerede diğer teker?
Bence de aşağılarda ben görmüştüm.
Bakalım. Burada teker meker yok.
Var ya. Dur sen bana güven.
Burada da yok.
Şeyin arkasında. Hah bak.
Aha tamam, gördüm. Nefes alayım. Tamam tamam.
<laughs>
Dalıyorum.
Tamam.
Görebileceğiz mi peki?
Göreceğiz göreceğiz.
Ay!
Al sana, gördün mü?
Çık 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 çık. Kaç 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 kaç. Tamam ya. Gündüz yapacağız onu da.
Gündüzde kaç saat var? Daha var. Diğer yerlerde yaparız ya. Gidelim farklı yerlere.
O zaman bunun üstünü yapalım bari elimizdekilerle.
Tamam. Ne vardı? Şurada bir yerde plank vardı.
Tahtadan mı yapmak istiyorsun? Diğerinden mi yapmak istiyorsun?
Ya yapalım şeyden, konteynerden. Fark etmez. Nereye koyduk kız onu?
Hı.
Heh. Bundan yapıyorum direkt.
Tamam.
Bu.
Evet. Aa, shelf, o shelf.
Dur. Şunu açalım yapalım. Bu değil mi?
Evet. Tamam.
Bunu da yaptım.
Tamam.
Gidelim mi başka yere yoksa?
Bence şey dengesiz olmaz mı şimdi?
Yok, hiçbir şey olmaz.
Tamam hadi gidelim o zaman. Ama kendi adam işte ondan dolayı.
Adamımızı bulabileceğiz mi?
Tamam. Şimdi olmadı geri buraya gelir oradan güneye gideriz olmadı.
Birazcık daha ileri gidelim. O zaman basıyorum gaza ben. Şu elimdekini alayım.
Işık. Ama şimdi nereye doğru gideceğimize bir bakalım da.
Şu ışığı şuraya koyacağım.
Düşüyor. Tehlikeli. Onu asmak lazım bir yere.
Ne oldu bu? Nasıl?
Şey.
Hadi.
Bir bakalım ne tarafa doğru gidiyoruz ama bir bakalım. Pusulayla sonra bu adaya geri gelir sonra güneye doğru gideriz, anladın mı?
Ya bizim adamız şurası işte bak. Şu değil mi?
Her seferinde bak düştü gene o. O denize düşecek Utku.
Ne düştü?
O. Eline al onu.
Nasıl düşüyor? Ben anlamadım ki.
Ya çünkü onu asmak lazım bir yere.
Asılmıyor hayatım. Asılacak yer yok.
Hayır hayır normalde bir yer yapıyorlar ona.
Tamam, pusulayı mı istiyorsun sen? Pusulayı nereye koyduk? Ortadaydı. Aldım.
Hı. Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz?
Gözükmüyor ki.
Ha.
Şöyle. Heh.
Bizim ada ne tarafta?
S, E değil miydi?
Tamam da bu adaya göre o başka tarafa doğru başka.
Bu adamın ilerisine gidelim buranın.
Tamam bu ada
Ne oldu?
bu ada bak ben sana diyorum ki döneceğin yere göre yönünü hesaplaman lazım.
Bak S, E. Ben bu adanın arkasına doğru gideceğim. Aynı şekilde.
Tamam o adaya dön o zaman.
Döndüm.
Yani bu tarafa doğru mu gitmek istiyorsun?
Bizim adadan dümdüz gittiğimde buraya geldim ya. Sanki bu ada yokmuş gibi devam edeceğim.
Tamam. N'ye doğru gideceksin yani şimdi? Sen. Evet.
Böyle düz mü gidiyorum yani?
Evet.
Basıyorum o zaman gaza.
Şey almadın, kaldırmadın.
Ay indirmiş miyim?
Ha.
Öne ne oldu ya Ceren?
Dengesiz mi oldu?
Bu ne?
Aa, biz şeyin üstüne çıkmışız. Batık geminin üstüne çıkmışız.
Dur şunu geri alalım. Çekebiliyor muyuz? Şey yine...
Hı?
Dur geri alamadım ki.
Ay devrilmeyelim de gene.
Yok.
<gasps> Devriliyor gibiyiz ha, baksana.
Hay Allah ya. Nasıl çıktık biz buraya?
Işığını al bari eline.
Geri ittiriyorum ama. Şansa bak. Dur bakayım tutup geri çekebilecek miyim? Çekemiyorum. Bu taraftan çekmem lazım. Allah. Allah.
Ya zaten şey, hava aydınlanıyor zaten.
Ceren.
O köpek balığını öldürürüz de biz, biliyor musun?
Ya bu niye çıkmadı? Şunu nasıl kurtaracağız ya?
Tamam, onu bırak artık elinden bari. Hava aydınlandı.
Hah.
Oluyor kendi kendine.
Kendi kendine mi?
Sen mi yapıyorsun? <laughs> Bir şey diyeceğim. Bence bu adaya dönüp şey yapalım, şelf yapalım, kaydedelim. Çünkü gün bitmek üzere, 18. gün.
Gün bitiyor da ben buradan kurtulmam lazım hayatım, acil. Yoksa köpek balığı beni yiyecek ve biz burada kaldık. Ve yanacağız birazdan.
Aa, oldu bile. Hadi bin üstüne şimdi.
Olmadı ki. Ey Allah kahretsin ya.
Tamam, şunu öldürelim bari Utku.
Nerede bu? Bir yakalasam. Uf.
Zaten canımız çok az.
Su içersem biraz iyileşebilirim belki. Nerede suyumuz?
Bandaj falan mı lazım acaba ya da?
Şimdi iyileşeceğiz biraz.
Tam suyu yerine koy da.
Nerede o?
Hah. Vur. Hı. Dur şimdi bir daha gelecek. Vur. Vur. 2. Dur. Gelir o. Tamam gelecek o. Gelecek o. 3. Tamam. 4. Tamam. 4.
Nerede?
Gelecek.
Görüyor musun?
Gelecek. 4 oldu. Dalsak mı acaba?
Hı? Aha şurada.
4 tamam gel. 5. 6. Ah boşa gitti bence o.
Kaç tane vuracağız ya?
10 demiştim ya. 6 boşa gitti de neyse. Sinirlendi. Of. Hadi artık.
Oh be.
Harika.
Otlarımızı bir alalım da.
Onu nasıl şimdi şey yapacağız? Tiger Shark avladık ya.
Ha?
Bunu nasıl şimdi götüreceğiz? E'ye bas bari. Ha.
Skinini aldık. Ne avladık be?
Abi çok garip duruyoruz ya.
Dur şurada.
Şu elindekini bıraksam.
18. gün.
Tamam. Sen devam et.
Dur şunları sen kapanışı yap.
<laughs> 18. gün gördüğünüz gibi çok güzel bir yerde bitti.
Dur Ceren. Bunu ha, sen devam et.
Aynen. Şimdi köpek balığımızın derisini yüzüyoruz. Etlerini alıyoruz. Ama işte shelter'ımız olmadığı için nasıl save edeceğiz bunu?
Nasıl?
Nasıl save edeceğiz?
Adaya döneriz biz buradan.
Uf, şuna bak.
Bayağı çıktı ya.
Evet.
Hala kesiyorum ha. Etleri kalmış.
Tamam, etlerini de alalım. Biz buradan kendi adamıza döneriz.
Bunu kurtaralım.
Bence adaya dönmeyelim. Buraya shelter yapalım, save edelim. Burada bırakalım. Shelter yapmak çok kolay çünkü burada da belki daha başka şeyler alacağız.
Bence de. Tamam, biz adaya shelter yapalım.
Aldın mı şimdi onun her şeyini?
Aldım.
Emin misin?
Her şeyini aldım onun. Tabii etine kadar aldım.
Yüzerek gidelim. Bu burada dursun. Ağırlığını koy oraya.
Bunu kurtarmayalım mı?
Yok yok, onunla uğraşmayalım şimdi. Çünkü günümüz bitti.
Yüzerek gidiyorum o zaman.
Evet. Bir save edelim. Çıkalım.
Nerede save edeceksin? Shelter yapacaksın.
Yapacağız.
2 3. İyi mi bura?
Evet. Biz oyunumuzu kaydediyoruz. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Evet.